Aleyküm, aleykümselam Meax, hoş geldin bro. Meax like'ınla geldin mi bro? Attın mı like'ını? Attın direkt, adamsın ya. Nasılsın, iyi misin? Meax sağ mı sol mu? Seri bir şekilde. Ben sola vuracaktım biliyor musun Meax? Vallahi sola vuracaktım ben biraderim. Adamsın. Bize golümüzü attırdın. O zaman bir de oyuncu çek. Evet biraz bekledik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok Meax'cığım. Hangisini açalım önce Meax? Milinkovic Savic mi? Bakalım bu. Of iki sıfır iki. Bir Savic gelse var ya başka bir şey istemeyiz ya. Biz buradan anca Savic'i isteriz kardeşim. Okey. Açtım bakalım. Boş. Diğerini açalım.
Buradan alacak kimse de yok zaten ya. Hepsi var bizde. Turan, Maldini, Seedorf. Yani şöyle bir tümünü gör yapayım. Evet. Bunlar var bizde ya. Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz. Yayına seri bir şekilde like alabilirsek seviniriz. Hemen Yamal'la bir başlayalım. İki tane değil ya. Hepsi var bizde dedim. Onlar Drogba ya. Meax. Evet. İlk kurbanımız geldi demek istiyorum. Umarım ilk kurbanımız olur. Beyler, sizin de like'larınızla like. Ya nasıl nasıl üçüncü klasmandan ikinci klasmana çıkmaya çalışıyorsun ya? Beni yenip yenip duruyorsun birader. Bunları nasıl yenemiyorsun? Çok ayıp ediyorsun Meax. Gerçekten çok ayıp ediyorsun birader. Haberin olsun.
Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Hayda Ömer hoş geldin.
Ve başladık.
Çok iyi Ömer.
Türkiye Milan'a karşı.
Bu gece gel de onunla oynayalım kesin.
Bale'in büyük maçların adamı olduğuna dair kanıt gerekiyorsa Kiev'deki şu meşhur geceyi hatırlamak yeter.
Kesinlikle. altmış birinci dakikada oyuna girdi ve eşitliği bozması iki dakika sürdü. Ardından zaten mükemmel performansına seksen üçüncü dakikada son dokunuşunu ekleyip ölümsüzleştirdi.
O maçı iyi hatırlıyorum. Ben de yayındaydım. Şansın payı gerçekten büyüktü. Tamam, gayet güzel vurdu ama
Bale! İnanılmaz bir kurtarış.
İyi fake'ledik onu.
Muhteşem reaksiyon. Çabasını karşılığını aldı.
Aynen Ömer, saat on on iki arası.
güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
iki saat V S'miz var.
Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Ani bir kontratak şansı. Sol kanada oynadı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Neymar. Enfes müdahale. Neymar. Ah, çok yaklaştı.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Yayını bir kapat aç yaparız ya, ismi değişsin diye. Hoş geldin Furkan Ürel. Fark mı var? Ne farkı var?
Lamin Yamal. Gullit.
Fark mı attın?
Kaleci rakibin planını anladı.
Ne yaptın? Nasılsın, iyi misin?
Vinicius Junior. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Roberto Carlos, Vinicius Junior güzel oynadı. Seedorf. Türkiye henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Hadi lan Rüme, hadi lan Rüme.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Rummenigge, Lamin Yamal. Müthiş bir çalım. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel sıçradı. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Messi. Bale. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Sağ kanatta güzel performans. Önü açık. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Lamin Yamal takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Neymar, Vinicius Junior kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Milan tekrar deneyebilir. Bale. İleriye doğru güzel bir ara pas. Şuta çeviriyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Türkiye kontratak yapabilir. Neymar. Rummenigge. Neymar. İlerlemenin yolunu buldu. Bale. Arkası gelecek mi? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Of, of. Neler oldu?
Neymar kurtulmayı başardı.
Yok, Galaxy Oyun Pro'su Perşembe geliyor.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Bazı mesajlar da ekrana düşmeyebiliyor.
Türkiye çift kontratak fırsatı.
Ondan telefona oyun durunca bakıyorum Meax.
Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını ve şut geliyor.
Hadi lan. Hadi lan. Çok iyi yapacağız.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Kısa mesafeli oynuyor. Şut fırsatı yakalıyor. Deniyor. Gol, gol, gol!
Çok iyisin Gullit. Çok iyisin, yazdık.
Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Sana gelsin Furkan Ürer.
Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Beyler yayına bir like alalım.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans.
Vallahi şu an gördüğüm kadarıyla Yamal diyebilirim.
Şiir gibi.
Ömer.
Türkiye bir sıfır öne geçiyor.
Ben bile bu kadar atıyorsam bilen adam nasıl atar bilmiyorum.
Dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Dün beş tane falan attım ya.
İlk yarının son beş dakikasına girdik. Seedorf erken bir orta. Çok yükseklerden bir kafa.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Bitirebilir.
Aa, yanlış.
Yerden sert bir vuruş. Adams.